Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Jared Anderson Martin Bakole maçını kim kazanır? Bunu tahmin etmeye, analiz etmeye çalışacağım. Tabii gerçekten bu karşılaşma çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Martin Bakole gerçekten güçlü yumruklara sahip ama diğer taraftan hani savunması biraz daha düşük ve çok durağan bir boksör. Jared Anderson daha hareketli bir boksör ama tecrübesiz bir boksör. Gerçekten güzel bir eşleşme olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Martin Bakole ile başlamak istiyorum. Martin Bakole dünya sıralamasında şu an 11. sırada ama bu maçı en önemli yapan nokta WBA sıralamalarında Martin Bakole'nin bir numarada bulunması. Biz zaten bunu bir ay önce videosunu yapmıştım. Pazar sohbetinde Martin Bakole'nin bir numarada olduğunu WBA'de söylemiştim. Ve WBC'de de yine Martin Bakole 6. sırada, Jared Anderson da 5. sırada bulunuyor. Amerika WBC kemerine sahip Jared Anderson. Ama WBA'de tabii ki Martin Bakole'nin bir numara olması çok çok önemli. Bu maçı kazanan Jared Anderson olursa Anthony Joshua ile vesaire ya da direkt Oleksandr Usyk ile karşılaşma şansı dahi olabilir. Çünkü şampiyon zaten Oleksandr Usyk şu anda WBA'de. Martin Bakole'nin diğer bilgilerine bakalım. 32 yaşında şu anda. Bugüne kadar 21 maç yaptı ve 20'sini kazandı. Sadece birinde knockout oldu. 15 knockout'u bulunuyor. Knockout oranı %75. Ve 32 yaşında dedik. 1.98 boyunda Martin Bakole. Bugüne kadar çok gerçekten önemli isimlerle aslında maç yaptı. Kamil Sokolowski'yi yendi sayıyla. Michael Hunter'a mağlup oldu. Zaten tek mağlubiyeti bu. Teknik knockout'la yenilmişti. Michael Hunter'a karşı yavaş kaldığı için. Mariusz Wach'ı teknik knockout'la yendi. Kevin Johnson'ı yine teknik knockout'la yendi ki Kevin Johnson kolay kolay knockout olan bir isim değil. Genelde hep normal hani yenilgiler alıyor. Sayıyla yeniliyor ama Kevin Johnson da knockout etmeyi başardı Martin Bakole. Sergey Kuzmin'i Rus boksörü yendi unanimous decision'la. Tony Yoka'yı yendi Fransa'da majority decision'la. Ondan sonra da iki tane yine knockout'u bulunuyor. Ihor Shevadzutski'yi Polonya'da yendi 3. roundda ve en sonda 2023 yılının Ekim ayında 4. roundda teknik knockout'la Carlos Takam'ı yenmişti. Gerçekten yumruklarının ne kadar sert olduğunu buradan anlayabiliyoruz zaten. Çünkü Gerçekten hani knockout edilmesi zor isimleri Kevin Johnson gibi knockout etmeyi başardı. Son zamanlarda güç gösterisi yapıyor. Adeta WBA'de zaten bunu göz ardı etmedi ama WBA birinci sıraya kadar yükseltmesi çok saçma oldu açıkçası. Daha aşağılarda olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Buradan Jared Anderson'a geçelim. Jared Anderson 17 maçının 15'ini knockout'la kazandı ama bugüne kadar çok da önemli isimlerle maç yapmadı. Dünya sıralamasında 7. sırada bulunuyor. Amerika'nın 1 numaralı boksörü 24 yaşında. Jared The Real Big Baby Anderson 1.93 boyunda ve 1.99'da kanat açıklığı bulunuyor. Son maçını Riyad Merhi ile yapmıştı. Onu sayıyla beraber yendi. Onun öncesinde Andriy Rudenko'yu teknik knockout'la yendi ve hepimizin hatırlayacağı Charles Martin karşılaşmasını da yine hakem kararıyla kazanmıştı. Ama 3. roundda Charles Martin'i düşürmüştü. Yine de bu karşılaşmada bayağı bir sıkıntı yaşamıştı. İşte görselde de gördüğünüz gibi çok sert yumruklar almıştı. Neredeyse böyle grogi durumuna gelmişti bu maçta ve Jared Anderson'ın ne kadar savunma anlamında geride bir boksör olduğunu da burada görmüştük. Onun haricinde de George Arias, Jerry Forrest gibi isimlerle de yine maç yaptı ve onları da knockout etti. Onun haricinde karşılaştığı rakipler çok da önemli isimler değil. Tek yıldızlı boksörler. Bugüne kadar karşılaştığı en iyi rakip olacak Martin Bakole. Çünkü 4 yıldızlı bir boksör. Onun öncesinde de Charles Martin vardı. O da 2 yıldızlıydı zaten. Bu kadar yani. Fazla tecrübeli bir boksör değil Jared Anderson ama gayet hareketli ve teknik bir boksör olduğunu söyleyebilirim. Evet, buradan şimdi tabii dünya çapında nasıl tahminler yapıldı, bunları sizlere söyleyeceğim. Son karşılaşmalarında 113.8 kilogram gelmiş Jared Anderson ve 135.6 kilogram gelmiş Martin Bakole. Bayağı ağır bir boksör. O yüzden yumrukları da hani daha böyle kuvvetli oluyor. Rakiplerini grogi durumuna düşürebiliyor Martin Bakole. Yaş olarak tabii ki Jared Anderson'ın bir avantajı var. 6 yıldan fazla bir yaş avantajı var. 6,5 yıl falan. Boy anlamında Martin Bakole bir 5 santim daha uzun ama kanat açıklığı bilgisi buraya girilmemiş. Kanat açıklığında ne olduğunu bilmiyoruz Martin Bakole'nin. Yani boyları hemen hemen birbirlerine yakın. Öyle söyleyeyim. Pek bir avantajı yok birbirine karşı. Dünya genelinde 142 tahmin yapılmış ve %82'sinde Jared Anderson kazanır demişler. Martin Bakole kazanır diyenlerse sadece %18'lik bir kesim.
Tabii Jared Anderson kazanır diyenler %81 çoğunluk var ve Martin Bakole kazanır diyenler de %78 bir çoğunluk var. Dolayısıyla dünya genelinde bu maçın knockout'la biteceği düşünülüyor. Tabii ki ben öyle düşünmüyorum. Benim düşüncem farklı. Birazdan kendi yorumuma da geleceğim. Diğer bir site olan box.live'da %62,5'a %37,5, biliyorsunuz bu hani bahis siteleri olduğu için biraz daha tutarlı burada tahminler var. %62'ye %38 gibi düşünebiliriz. Yine Jared Anderson dünya genelinde bu maçı alır diye tahminler yapılmış. Ama baktığımızda hani tüm bahislere baktığımızda ama hafif bir favorilik var Jared Anderson'da ve Martin Bakole'de hafif kaybetmesi muhtemel olan rakip olarak görünüyor. Slight underdog. Martin Bakole dedi ki hani ben son maçlarımda dedi zaten hep özellikle Tony Yoka olsun, işte Carlos Takam maçında olsun hep underdog durumunda beni yazdılar. Benim için sorun değil dedi. Ben maçta dedi zaten gördünüz hani onları yendim ve şimdi Jared Anderson'ı da yeneceğim demek istedi. %100 bu maça hazır olduğunu söylemişti en son. Jared Anderson tarafındaysa herhangi bir ses yok şu ana kadar bu maçla alakalı. Ama gerçekten güzel bir maç bizleri bekliyor. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Şimdi kendi hemen tahminime, analizime geleyim. Bu karşılaşmada tabii ki Jared Anderson evet tecrübesiz bir boksör. Martin Bakole zaman zaman gerçekten Jared Anderson'ı zorlayacaktır bence ama Martin Bakole de tabii ki Carlos Takam maçında da gördük ki oldukça ağır, yani çok yavaş hareket eden bir boksör. Ringin içerisinde çok hantal. Yani ringin ortasında duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Rakibine sadece güçlü yumruklar vuruyor. Direkt yumruklar bu kadar. Arada jablarını da kullanıyor. Ama çok gerçekten durağan, çok yavaş bir boksör. Kafası da çok sabit zaten. Kısacası Jared Anderson'ın yumruk isabet ettirmesi daha kolay olacaktır. Çünkü Jared Anderson'ın ayakları daha hızlı, işte footwork'ü daha iyi ve baktığımızda teknik anlamında hemen hemen birbirleriyle eşitler, öyle söyleyeyim. Aşırı böyle birbirlerinin arasında bir fark yok. Ama bu maç tıpkı Martin Bakole'nin Michael Hunter'la yaptığı ve kaybettiği tek maçta olduğu gibi bence yine sayıyla kaybedecek Martin Bakole Jared Anderson'a bu defa. Çünkü dediğim gibi hareketsiz olmak çok kötü bir olay ringin içerisinde. Jared Anderson zaman zaman sarılıyor, işte jablarını sürekli kullanıyor, rakibini uzak tutmaya çalışıyor ve rakibi hani biraz yavaşladığında üzerine gidiyor. Ama bu maçta Martin Bakole'nin kendisi zaten yavaş olduğu için Direkt hani şey yapacaktır. O denemeleri ilk 2-3 roundda mutlaka yapacaktır. Hani ben bu adamı nasıl hemen bitiririm diye mutlaka düşünecektir Jared Anderson. Ama Martin Bakole bence kolay kolay knockout olmayacaktır. Onu söyleyeyim. Ben knockdown vesaire olacağını düşünmüyorum ama Jared Anderson hemen hemen çoğunluğunu, yani roundların kazanacağı için hakem kararıyla bu maçı kazanacaktır. Martin Bakole'nin tabi sert yumrukları Jared Anderson'ı zorlayabilir mi? Evet, zorlayabilir. Çünkü Jared Anderson'ın da savunması gerçekten kötü. Ama baktığımızda Martin Bakole'nin de savunması aslında iyi değil. Dediğim gibi durağan bir boksör ve tüm yumrukları alıyor adeta. Jared Anderson yine footwork vesaire o hani savunmasını biraz daha yapabiliyor. Ama dediğim gibi ağır siklette çok çok düşük savunmaya sahip bu iki boksör de. Dolayısıyla maç içerisinde yumruk alışverişleri olacaktır. Ama Jared Anderson mümkün olduğunca jablarıyla beraber uzakta tutmaya çalışacaktır ve footworklerini kullanıp rakibine sarılacaktır. Akıllı dövüşecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu Charles Martin maçı zaten Jared Anderson'a büyük bir tecrübe olmuştur. Bu kadar fazla ben yumruk alacağını artık düşünmüyorum. Zaten kırışmaya girdiğinde bu yumrukları aldı. Şimdi kırışmaya fazla girmeyecektir. Çünkü karşısında çok böyle teknik yumruklar atabilen bir boksör var. Yumrukları çok güçlü bir boksör var. Dolayısıyla riske girmeyecektir. 1-2 yumruk hemen kombine yumruklarını vurup sarılacaktır ardından. Akıllı dövüşecektir ve round'un genelinde daha fazla yumruk atacağını düşünüyorum ben. Çünkü Martin Bakole hem az yumruk vuruyor hem de çok fazla böyle durağan bir şekilde bekliyor. Ama yumrukları çok çok sert olduğunu söyleyebilirim Jared Anderson'a göre. Tabi bunlar bir yere kadar etkili olacaktır. 2 round, 3 round ama ondan sonra tamamen Jared Anderson oyunu domine edecektir. Ve ayakları yavaş olan Martin Bakole'yi, her ne kadar Martin Bakole daha tecrübeli olsa bile Jared Anderson da son maçlarından, özellikle bu Charles Martin maçından tecrübe edindiğini ben düşünüyorum. Fazla kırışmaya girmeyecektir. Ama zaman zaman bu yumruk alışverişlerinde olacağını düşünüyorum. Böyle kırışmaya girmek gibi bir hataya düşerse Jared Anderson knockout bile olabilir. Ama dediğim gibi bence böyle bir şey yapmayacak. Uzaktan dövüşecek ve doğru zamanda içeriye girerek yumruk isabet ettirerek maçı tıpkı dediğim gibi Michael Hunter'ın yaptığı gibi sayıyla kazanacaktır Martin Bakole'ye karşı diye söyleyebilirim. Sizlerin bu maçla alakalı görüşleriniz neler? Onları da lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.